Evet, şimdi bu gördüğünüz yeşil havludan size mutfakta annelerinizle birlikte güzel güzel mamalar hazırlarken size arkadaş olabilecek pofuduk bir ayıcık yapacağım. Bunun böyle burası biraz daha kabarık bu havlunun. Burası biraz daha düz. Şimdi ben bu kabarık tarafı içte olacak şekilde şu şekilde bakın böyle kıvırıyorum. Rulo yapıyorum yarısına kadar. Şimdi diğer tarafı da yarısına kadar rulo yaptım. Evet, şimdi bunu yaparken birazcık annelerinizden yardım alın, tamam mı? Şimdi bunu şurasını bu şekilde kıvırdım, tamam mı? Şimdi bakın burayı şöyle alıyorum. Evet, burası ayının ayakları, burası kolları. Şimdi bunun için lastiğe ihtiyacım var, üç tane. Büyük lastiklerden de kullanabilirsiniz. Burası kafası olacak. Evet. Şimdi nesini yapacağım biliyor musun? Evet, bakın pofuduk kocaman bir kafası oldu. Şimdi de sıra neyinde sence? Kulaklarında. Evet. Hı hı. İşte kulağı da hazır. Kulağının bir tanesi. Bu da diğer kulağı olacak. Evet. Bakın. Pofuduk ayıcık. Şimdi ben bunlara böyle göz hazırladım. Yapıştıracağım bunları.
Hani hep annen der ya, ne zahmet ettin kızım, düşünmen yeter.
Evet.
Bu sefer gerçekten düşünmen yeter.
Şöyle. Bu da ağzı olsun bu pofudun.
Elsi iki nokta com'a gir, çiçekli mi sever yoksa işlemeli mi diye düşün.
Herkes ayısına bir isim koysun. Bakın bir tane de papyon hazırladım ben.
Onun o güzel gözlerini pembe mi ortaya çıkarır, mavi mi?
Böyle minik bir e, kumaşım vardı.
Onu düşün.
Onu yine o lastiklerden geçirdim ortasına.
Evde hangisini daha rahat eder, iyi düşün.
Böyle kurdele şeklinde bir papyon oldu.
Elsi iki nokta com'dan hediyene karar verdiysen şimdi bir de onu ne kadar çok sevdiğini düşün.
Ona da minik bir yapıştırıcı sürüyorum şurasına. Ayıcığıma yapıştırıyorum.
Ne de olsa düşünmen yeter.
İşte benim mutfak arkadaşım. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Benim adım Pofuduk. Pofuduk da Pofuduk. Evet, beğendiniz mi ayıcığımızı? Hadi bakalım, hoşça kal ayıcık. Bay bay, görüşürüz.